Merhaba, ben Tekirdağ Köşkdere Chery bayisinden satış danışmanı Tuna Üner. Omoda 5 Pro cesur ve modern tasarım çizgileriyle dikkat çeken, geleceğin otomobil anlayışını yansıtan bir SUV modelidir. Geniş, elmas desenli ızgarası, yüksek teknoloji ürünü, Y şeklindeki LED gündüz farları ile modern bir duruş sergiliyor. Aracımızın iç kısmında 24.6 inç genişliğinde bilgi-eğlence sistemi karşılıyor. Isıtmalı ve soğutmalı ön koltuklar uzun yolculuklarınızda bile maksimum konfor sunmaktadır. Omoda 5 Pro Euro NCAP testlerinden 5 yıldız alarak güvenlik konusunda kendini kanıtlamıştır. 1.6 TGDİ turbo benzinli motoru ile yakıt verimliliğini ve performansını arttırmaktadır. Sizler de Omoda 5 Pro aracına sahip olmak istiyorsanız Tekirdağ Köşkdere Chery Plazamıza test sürüşü için bekliyoruz.